Merhabalar Sanayi T V izleyicileri, ben Mehmet Akif Karakoç. Haftanın raporuyla karşınızdayım. Haftanın raporunda konu başlıklarımız: Kocasinan Jeotermal Isıtmalı T D Y O S B'nin tüzel kişilik kazanması, Türkiye'nin ilk yerli elektrikli ana hat lokomotifi olan E beş binin raylara indirilmesi, Togg'un İstanbul, İzmir ve Adana'da yeni deneyim merkezleri açması, Enerjisa Bandırma Enerji Üssü'nde yeşil hidrojenin pilot üretimine başlamasıyla birlikte haftanın raporu başlıyor. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi tarafından Kayseri Kocasinan Jeotermal Isıtmalı Tarıma Dayalı Sera O S B'nin tüzel kişilik kazandığı duyuruldu. Sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Bakan Kirişçi, böylelikle tüzel kişilik kazanan T D Y O S B sayımız otuz yediye ulaştı. Ülkemizin jeotermal enerji gücünü üretime dönüştürmeye devam edeceğiz ifadelerine yer verdi. Yerinde üretim, yerinde tüketim anlayışıyla tüketicilerin taze ve ucuz ürüne ulaşabilmesi adına önemli bir adım olarak görülen T D Y O S B, lojistik maliyetlerinin düşürülmesi noktasında da öne çıkıyor. Modern ve tam otomasyonlu teknolojik seralara sahip olacağı ifade edilen Kocasinan T D Y O S B, enerji gücünü ise yenilenebilir enerjiden alacak. Yılın on bir ayında üretim yapacak olan T D Y O S B, bin beş yüz kişiye de istihdam olanağı sağlayacak. Yatırım tutarı bir buçuk milyar T L olarak açıklanan T D Y O S B'de yıllık otuz beş bin ton sebze üretilecek. Türkiye'nin ilk yerli elektrikli ana hat lokomotifi olma özelliğini taşıyan E beş bin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın komutu ile raylara indirildi. Lokomotifin tasarımı, imalatı ve montajının tamamlandığını aktaran Erdoğan, test ve sertifikasyon sürecine de geçildiğini söyledi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın da test ettiği lokomotifteki yazılımların da yerli olduğu bilgisi paylaşıldı. Lokomotifin beş megawattlık güce sahip bir elektrik motoruyla çalıştığını belirten Varank, bu kadar büyük bir motorun da Türkiye'de ilk defa raylı sistemler için üretildiğini görüyoruz ifadelerini kullandı. TÜBİTAK ve Türkiye Raylı Sistem Araçları ile birlikte geliştirilen lokomotifin sıfır karbon odaklı ulaşıma da örnek olması hedeflenirken ilerleyen dönemde lokomotif sayısının da beş yüze çıkartılması planlanıyor. Bu sayede en az iki milyar avro cari açığın da önlenebileceği tahmin ediliyor. Togg, kullanıcı odaklı çalışmaların ışığında Türkiye genelindeki deneyim merkezlerinin sayısını arttırdığını duyurdu. İzmir Agora A V M, M bir Adana A V M, İstanbul Zeytinburnu'nda bulunan yedi Mavi A V M'de yeni deneyim merkezlerini hizmete açan yerli marka, kullanıcılara bu merkezler içerisinde Togg ekosistemini yakından tanıyabilmesi adına fırsat sunuyor.
Türkiye'nin ilk hidrojen vadisinin yeşil hidrojeni, Enerjisa Üretim'in Bandırma Enerji Üssü'nde pilot olarak üretilmeye ve tesisin jeneratör soğutmasında kullanılmaya başlandı. Enerjisa Üretim ve on altı paydaşın katılımıyla başlatılan Güney Marmara Hidrojen Kıyısı Vadi Projesi'nde Avrupa Komisyonu tarafından sekiz milyon avro hibe desteğiyle toplamda otuz altı virgül sekiz milyon avro bütçeye ulaşıldı. Konuya dair açıklamalarda bulunan Enerjisa Üretim, İşletme ve Teknikten sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Emre Erdoğan, hedeflerinin iki bin yirmi beşe gelindiğinde yıllık ortalama beş yüz ton yeşil hidrojen üretimi olduğunu dile getirdi. Erdoğan, üretilecek yeşil hidrojenin kimya, seramik ve cam sanayi gibi farklı sanayilerde kullanılacağını ifade ederek devamındaki süreçte artan yatırımlarla birlikte enerji, ulaşım gibi sektörlerle de kullanılmasının mümkün olacağını vurguladı. Haftanın raporunun sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.